Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber One Man Squad bir şekilde Erangel'da yargı dağıtmaya geçeceğiz. Ama dikkatinizi çeken bir şey vardır. Şu an facecam'deyim. Arkadaşlar şimdi şu an facecam'de olmamın sebebi biliyorsunuz ki yüzümü gösterdim YouTube videosunda. Ama inanmayan arkadaşlar da vardı aranızda. Ben de bir facecam'li One Man Squad atayım dedim. Şimdi bir video deniyorum. Bakalım hemen Gatka'nın oraya inişimizi gerçekleştireceğiz. Hemen video geçmeden sizler de videoyu beğenip kanala bir abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Şöyle inelim bakalım. Gelenlerimiz var. Sağda bir dörtlü gördüm. Tam maççı location işaretinin altında aynen dörtlülermiş. Şimdi Gatka'ya doğru inişimizi gerçekleştireceğiz. Bize bir silah lazım ki temizleyip bu videoda YouTube'a atabilelim. Bunun edit aşaması da beni biraz uğraştıracak gibi duruyor. Neyse inelim, paraşütümüzü açtık. Bakalım hemen ne tarafa insek. Genelde köşelere iniyorlar ama ben bir ortaya ineyim. Bakayım. Ya abi nasıl inemedim ya. Neyse dur. Şuradan silah bulalım. Bizon gördüm. Gel kardeşim sen bir. Önümde var hala. Ay onu vurdular. Yanıma ineni de vurdum. Tamam. Güzel. Şu faması alalım buradan. M dört. M dört şimdilik bir kalsın. Bakalım. Biri daha geldi lan. Kofi. Kofi kardeşim sen eskidin ya. Zamanın geçti senin. Yenilerin en iyi oyuncusu Thorn'dur. Aksini iddia eden etmesin arkadaşlar. Şurada biraz bir sakinleşelim, nefes alalım. Üstte biri var. Göster bana oradan. Ay Alfa, çok teşekkür ederim kardeşim beni dinlediğin için.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ses var. Ses duyuyorum. Aha morlu aynen. Gel. Türk ordusu. Kardeşim sen bir yeniden doğ, en iyisi yeniden doğ. İsmin güzelmiş ama beğendim. Hemen şuradan silahlarımızı alalım. Bizonumuzun mermisi bittiği için M dörde geçtik arkadaşlar. Şimdi mermimizi yeniledik. Aha orada biri var. Bu beleş kill. B on üç Vortex. Bitlisli mi lan acaba? Bitlis'in B'si. on üçte Bitlis'in plakası bu arada bilmeyenler için. Ben de Bitlisliyim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Şimdi bakalım bakalım. Etrafta adamlar. Şurada bot. Bot kardeş gel buraya. Neymar. Ben demezsin kardeşim, memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de Taha Duymaz. <laughs>
Şimdi bakalım hemen etrafımızda hala birileri var mı? Ön taraftaki kuleden sıkanlar var. Ama onlarla şimdi bir uğraşmaya değmez. Etrafımızı temizleyelim. Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Beleşkil İmparator. Ez İmparator. En sevdiğim beleşkildir. Hemen hemen. Önde biri varsa direkt flash'ı atıp ona çıkacağım bu arada. Galiba kimse yok. Ya şu mücadele, intikam intikam şu bir ekranından gitsin ya. Harbi bak tam silahımın üstüne geliyor, basamıyorum da bir kill. Alfa yok, bu bizim killimizmiş de.
Biziz biz.
Bu silahın hassasiyeti niye iğrenç lan? Hemen tam sana geçmem lazım burada. Aa bak. Merdiven altı var ya şurası. Tam olduğum yerin altında ses var. Ona görebilir miyim buradan? Göremem. Bir dakika lan. Şuradan görebilir miyim? Atlıyorum lan. Gel. Kardeşim Mugen. Hemen yat sen de bir yat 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 yat. Var mı güzel bir şeylerin? Yokmuş. Tamam. Hemen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Aha. Kutu arkasında. Şuradan görebilir miyim lan seni? Yok. Ay tamam. Tamam. Ulan kolum kırılıyordu jiroskopu çevireceğim diye. Rayven. Son anda yakaladık Allah'tan.
Kaçma, nereye gidecek o?
Güzel. Şimdi başka birileri kaldı mı buralarda? Asıl soru bu. Facecam'in yerini beğendiniz mi? Bak facecam'in açısını falan güzel görünüyor mu? Yani inşallah göze güzel görünür bir şekilde ayarlamışımdır. Onu patlatmam lazım ama. Kardeşim bir karar ver lan. Oradan mı çıkacağım buradan mı? Gel sen bir. Gel. Ya abi oraya nasıl çarpıyor bomba bak.
Ne bileyim abi.
Göremez miyiz buradan kimseyi? Aha. Türk Doruk diye biri vurdu ortada. Kardeşim yat Altay. Güzel. Sen de elbiseni beğendim. Forması iyidir kardeşim. Yanımızda da var. Abi bu değildi ama Türk Doruk diye biriydi ha. Az önce vurdum. Aha S K S'li o da burada. Tamam. Tamam Türk Doruk kardeşim. Sen de hızlısından bir lobiye git. İnşallah canlanma hakkın yoktur. Bak beni uğraştırmayın. Ya da inşallah vardır lan. Daha çok kill lazım bana. Şu botu da çekelim. Gel kardeşim. Tamam. Şimdi on iki killimiz var. Hala daha adamlar var burada. Bitmiş değil. Bir tahmini yirmi kille çıkalım derken araç geldi. Araç geldi. O aracı da hemen saf dışı bırakmamız lazım ama joystick'i kontrol edemiyorum şu an nedense. Aha önümde. Kardeşim göster. Tamam Felix. Bir daha göster, o kill'i çekmem lazım. Çok teşekkür ederim. Biri daha var. O da orada bir kill çekti herhalde. Tamam. Tamam şu an temizledik oraları. Botlar var. Hemen şu botu da çekmem lazım. Janti setli. Güzel misin janti setinde kardeşim benim? Hadi artık. Tamam. Bir daha. Kardeşim bir öl lan. Tamam. Çok güzel. on beş kile tamamladık arkadaşlar. Hala bir canlanma hakkımız da var. Bakalım inşallah kullanmak nasip olmaz canlanma hakkını.
Ya Rabbi.
Sağ çatıda bir şey gördüğüme eminim. Hala orada mı? Ha vallahi orada. Ay tamam Zaza. Yat kardeşim sen de yat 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 yat. Üstüm şu an elvediyor. Neyse çok iyi söylüyorum arkadaşlar. Sesim güzel. Belki telif yeriz. O yüzden devam ettirmeyeceğim. V S S'li bir sal beni. Kurban olayım beni bir sal. Bekle. Şöyle bir kendimi göreyim sana da geleceğim. Şu çatıya çıkarsam çok güzel olacak. Bakalım neredesin? Evde. Tamam. Bir dakika. Merdivende de biri var.
Altay. Sana bir küfür ederim. Neyse. Dur,
Sinan abi. Yorum yok. Var. Konuşursam çok ağır konuşurum.
dur geliyorum oğlum. Uçak. Tamam, uçak da geçiyor. Bekle. Emanetim olan o etkinlik bölümünü almaya geliyorum. Sadece bekle. Bu arada kamera biraz aşağıda kalıyor lan. Şöyle biraz daha dik dursam oyun oynayamam bu sefer de arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle tekrardan etkinlik bölümüne bir atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada hemen yere inmeden video beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtin lütfen. Altay Usta hala kill alıyor. Oğlum bekle lan, ecelin olacağım seni. Sen elbet benim lootuma geleceksin. Bekliyorum lan. Çatıda bekliyorum. Bak lootumu görüyorum buradan.
Five minutes later.
Aha geliyor. Tutundu. Vallahi geldi. Oğlum bak ben biliyorum. Full loot'a geleceksin Altay. Nasıl kill'i çekemedim lan? Neyse sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. En azından baydık. Baymamız da bir ilerleme. İmparator killimi çaldı. Ya bak yeşil dumanını gördüm. İmparator beni bir sal kardeşim. Sana bir daha geleceğim ama. Bu maçı ben de winleyip YouTube'a atmazsam torun olmayayım. Gerçi siz izliyorsanız zaten maç güzel geçmiştir. Araç geldi. Hayır. O iki ekip savaşması lazım. Tamam doğru vurdular. Aha geliyor lan biri. Sağa doğru geçti. Beleş kill. Esmeri kardeşim. Yat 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 yat. Tamam. Esmer Sins. Ben de Thorn Sins bu arada. Tanıştırayım.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
O nereye gitti? Tamam orada karşımda. Kardeşim sana öyle oynayamam. O merdivenden çıkarsam senin beni vuracağını adım gibi biliyorum. Merdiven olayını bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, merdivenden çıkmak büyük bir avantajsızlık. Zaten yakın temas taktik videosunda bahsetmiştik. Ona oynamanın daha güzel bir yolunu bulmam lazım. Şu aşağıda bomba bomba arasam aslında güzel olur da. Bir dakika, aşağıda aynen bir bomba arasak efsane olur. Bir bomba bulalım, ona bomba falan atacağız. Burada yok. O, o bize atıyor lan. Kardeşim sakin ol ya. Sakin ol sen bir. Aa, tam önümde bir molotof var. Ama beni uğraştırma, piklesene ya lütfen.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Yok arkadaşlar bu piklemiyor. Şu molotofu alıp onu oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ama bir tane molotofumuz var. Tek şansımız var. Yerini garanti bilip öyle atacağım. Aa vallahi sağa geçiyor. Kardeşim hata yaptın.
Al Hacı Bekir lokumu.
Vallahi hata yaptın.
Şimdi patlayacak.
Tamam bir tane vurduk.
Patladı.
Peki yat aşağı, yat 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 yat. Hemen. Daha fazla uğraştırma beni.
Molotofu çok güzel attık ya. Adam da son anda yer değiştirince efsane oldu. Bu arada arkadaşlar facecam'li videoların devamı için hemen beğeni abone tuşuna basmayı unutmayın. Şöyle yolumuza güzel bir şekilde devam edelim biz de. on sekiz kill. Daha burası bitti herhalde. Biz buradan yavaş yavaş çıkalım en iyisi. Arkadaşlar tam buradan çıkacaktım. Gatka tarafından silah sesleri geldi. Tam şu anda da yanıma birisi indi. Burada bir tık sıkıntılardayız. Sağımda da birisi var. Önümde de birisi var. Güzel bir şekilde birini eleyip öyle yolumuza devam etmemiz lazım. Şu bombayı yer misin? Bak çok güzel bir bomba atıyorum. Yok. Ama yiyebilirdi. Çok güzel açıdan attım da. Birini elemem lazım yoksa çıkamayacağım buradan. Aha geliyor aşağıda. Tamam. Biraz vurduk. Onun üstüne atlarım ben. Yat lan. Yine Esmeray. Oğlum ben sana demedim mi ben tonsiz? Arkadaşı da geliyor. Shaggy oğlum gidin lan, daha kaç kere öleceksiniz bana. Hadi bir yatın artık ya. Tamam güzel, yirmi kill. Artık buradan çıkmanın vakti cidden geldiğini düşünüyorum. yirmi kill'le etkinlik alanından çıktık. Harbi var ya, yapıyoruz bu işi. Şimdi artık yavaş yavaş pılımızı pırtımızı toplayıp başka düşmanları arama vakti. Aha. Vallahi evinin önünde birini gördüm sanki. Vallahi orada. Kardeşim bir sakin ol, bir sakin ol. Hemen geliyorum. Şuradan çatıya tutunmam lazım. Ya var ya bak, şu Spider-Man şeyine pikler denk geliyor. O yüzden yere yatmam lazım onu çekmek için. Eve geçti bu arada. Bence o üst kata çıkar. Vallahi üst kata çıkar. Bir molotof atalım ona da en iyisi. Kardeşim silah ucu görünüyor. Yandı o. Nasıl yanmıyor oğlum? Adam oradan bana bomba atıyor. Tut bunu. Tamam imparator. Oğlum sen çelik kaç sen kaç seviye çelik yelek lan, bu sinirden konuşamıyor bak, şaşkınım. Adamın içine molotof attık yanmadı lan. O bir tavaya hak etti. O bir tavaya hak etti. Kardeşim yat direkt. Yat imparator, beni hiç uğraştırma. Harbi artık aracımızı alıp yolumuza devam edelim. Arkadaşlar cidden bu arada sizden ücretli veya herhangi kayıp yaşayacağınız bir şey istemiyorum. Bir abone olup bir like atmak yani paralı maralı bir şey değil. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sadece bana destek vermiş, kanalı büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Tamam şimdi şu George Bull taraflarında adam arayalım derken solda bir drop gördüm. Kardeşim şu drop'u çökebilir miyim müsaitse, kimse yoksa? Ay vallahi var. Biri kayada, biri drop'un önünde. İki kişiler bunlar. Tamam şuradan üstlerine bir drop oynayacağım bakalım. Ay buradan görünüyor, burası kötü. Cover'da yok ki arkadaş. Kayada var.
Ay tamam. Coffin yine Coffin. Kayadaki bayıldı, güzel. Adamlı ona gitti. Tamam, onlara rushlayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hemen gel. Ay alt evde var. Sol tepede de M K'lı var. Abi ona rushlayamam. Arada kalırım, açıkta kalırım, ölürüz. Eve oynayacağım direkt. Ev kaç kişi acaba? Vallahi oynadım gitti artık. dört de olsa yapacak bir şey yok.
Sikmeseler bari.
Galiba tek çatıda. Tam bu tek kişi. Eğer ki hiç ses vermeden bekleyen birisi yoksa. Bu tek büyük ihtimal ya. Tamam. O yukarıda takılsın. Yukarıyı korusun. Ben de aşağıyı koruyayım. Aha. Önümde. Abi headshot'ı var da yukarıdaki atlıyor zıplıyor bir şeyler yapıyor var ya, onun yüzünden rahat oynayamıyorum. Bakayım tekrardan yukarı tarafa. Aha baygını var. Tam bitti. Ay. Lan arkada baygını çekemedim de bu hain de baktı oraya sıkıyorum. Bak B on üç Vortex bu arada. Bu hain baktı oraya sıkıyorum, direkt arkalayacaktı beni. Oğlum Vortex sen de az değilsin de oradaki baygın kili çekemedim. Direkt kili çektim ama sıkıntı yok. iki kill geleceğine bir kill geldi. Az olsun bizim olsun.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Aa lan taşın dibinde yatmış. Hemen şunun killini çekip uzaklaşmamız lazım buradan artık. Tekti herhalde. Arkadaşlar artık son iki kişi kaldı. Ben de arıyorum onları ama daha kimseyi görmüş değilim. Hemen bir de şu evden bakmayı deneyeceğim. Şurada güzel bir şeyler bulduk. Yeleğimiz de bir seviye ama bize sıkıntı yaratacağını pek düşünmüyorum. Ve bakalım adamları arıyoruz da ne taraftalar? Aha sağda, sağda koşuyor lan biri ağaç dibi. Ne yapıyor lan o? Durmuştur rastgele. Ay tanıyor mu acaba? Hainlik mi yapmaya çalışıyorlar? Ya da taktik mi yapıyorlar? Bak biri duruyor biri vuruyor çünkü. Bunlar herhalde taktik yapıyordu. İşte ben durayım sen vur gibisinden falan bir şey yapıyorlardı. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Bunları çatıdan oynayacağım. Tabii çatıya da çıkabilirsem. Şöyle oynayalım arkadaşlar. Bunları görmem lazım bu taraftan bir yerden ama yok. Sislemişler. Sislemişler. Bunlara yapabileceğim bir şey yok. Arkadaşlar artık maç sonuna geldik. Hala videoyu beğenmeyen varsa artık yani diyecek bir şeyim yok kardeşim. Harbi çok ayıp ediyordur. Burada sizler için facecam'li video çekiyorum. Şuna pref mref atıyoruz ama yok. Yeni yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bombaları da atsak aslında yetişir mi? Yetişmez la bombalar. Bakayım.
Gidiyor mu? Yok, gitmiyor o bomba. Yani görmedim ama gitmemiştir büyük ihtimal. Ha orada. Tamam, biraz yedi. Sizlerle uğraşacağım oğlum. Tam biraz da bu yedi. M dört mermimiz az. Bu saatten sonra U M P denesek biraz daha iyi olabilir. Ağaca geçti birisi. Birisi de hala arka kayada. U M P deneyeceğim ona. Bana piklesene. Bak lütfen. Bir pik. Aha gördüm ağaçta. Pikle. Ay tamam. Tamam. H S atamadık ama güzel baydık. Arkadaki. Ay buna H S attık Berhan. Kafanın. Neyse. Bir şey demeyeceğim. YouTube videosundayız kardeşim. Bazı sıkıntılar çıkabilir. O yüzden hiç gerek yok. Artık yirmi altı kill. One man squad. Irzı kırıklara karşı. Yok öyle demeyeceğim tabii ki. Bakalım hemen Elmas Ligi'ndeyiz. Artı kaç alacağız? Artı yetmiş sekiz. Arkadaşlar hala aranızda videoyu beğenmeyen, kanala abone olmayan varsa harbiden çok ayıp eder. Hemen hasarıma da bakmak istiyorum ben. Bir dakika, hasarım nerede? Hasarım da kırk üç kişilik hasarım varmış be. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Facecam'li videoların devamı için yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.